Selam. Bu bizim ilk YouTube videomuz. Ben ve sevgili arkadaşım Dış Ses'in ilk YouTube çalışması birlikte. Yalnız da ilk video <laughs> çalışmamız. İlk video çalışmamız bu bizim. Bu kanalda genel itibariyle anılarımızdan, başarısızlıklarımızdan, acımızdan ve ızdırabımızdan bahsedeceğiz. Konseptimiz konuşmak üzerine kurulu. Dış ses bana bir şeyler soracak. Ben de cevaplayacağım. Bunun bu kadar yani. Olayımız bu. Çünkü başka bir şey yapamıyoruz ve bundan ibaretiz.
Peki <clears throat> ismini söyleyecek misin?
İsmimi söylemeyeceğim. Şu yüzden söylemeyeceğim. Çünkü özgüvenli değilim. Bu kadar. <laughs>
Ben de kameranın önüne geçebilecek kadar henüz özgüvenli değilim. Konseptimiz olmamak üzerine zaten daha çok. Ters TEDx.
Evet. Nasıl başarısız oldum mesela bir video konusu bizde. Nasıl atanamadım? Nasıl atanılmaz? KPSS'ye nasıl çalışılmaz? Nasıl iş sahibi olunmaz? Bunlar bizim için hep bir video konusu.
Çünkü yaşamımızın temelleri mi acaba?
Evet. Bizim yaşamımız böyle. Başarısızlık, çaresizlik, acı, ızdırap.
Ama bunlara rağmen
Yani bunlara rağmen deniyoruz. Çünkü paramız yok. Dış sesinde benim de paramız yok. İkimiz de işsiziz.
iç sesimin de parası yok.
İç sesimin de parası yok. Doğal olarak herhangi bir paramız yok yani. Bizi YouTube'a iten neden de buydu.
Peki sence bu videonun altına gelen ilk yorum ne olur?
Hemen söylüyorum. Gerizekalı başarısızlar gelmiş buraya konuşuyorlar. Ahmaklar. Kafir köpekler. <laughs>
Şey de olabilir mi acaba? Bunlar yüzünden bu ülke geç bu halde falan gibisinden.
Sizin yüzünüzden.
Her şeyin sorumlusu bunlar.
Gelebilir. <laughs> Her şey olabilir.
Üzer mi seni diyelim.
Yok, beni üzmez. Beni bunların hiçbiri üzmez. Aksine ben ondan kesin para kazanacak bir şey çıkartırım. Kötü yorumlar videosu çekerim. Videomun altına gelen kötü yorumlar.
Güzel başlık.
İşte onlara tepki veririm. Yalandan yere böyle ağlarım falan. Çok kalbimi kırıyorsunuz falan derim.
Sanki bizi kandırmaya gelmişsin de
Yok canım.
bunları da çok belli de etmeyerek de yansıtıyormuşsun gibi bir havan var.
Yok canım.
<laughs> Demeyiz. Şimdi şöyle, ben daha önceden bazı video fikirleri oluşturmuştum kendime. 60'a yakın video fikri var. Bunları Esra ile birlikte değerlendireceğiz. Çekecek miyim, çekmeyecek miyim, ne zaman çekeceğim vesaire şeklinde.
Şimdi burada bir defter, bir şeyler yazılı. Küçük küçük maddeler. Dikkatimi çekenleri soracağım. Bu arada ben de ilk kez görüyorum bunları. Ara ara konuşuyorduk ama bunu gerçekleştireceğini hiç düşünmemiştim. Benim de hatta burada olacağımı da düşünmemiştim. Bakıyorum. Dayak eksikliği nedir? Dikkatimi ilk bu çekti. Ve nasıl tedavi edilir? Böyle bir başlık.
Bu benim büyük bir projem, bir tezim, bir varsayımım. Ne denir buna? Hipotezim. Henüz kanıtlanmadı. Çünkü kimseyi dövmedim. O kadar sabırlı bir insanım. Şimdi bu üzerine konuşulacak ve gerçekten video konusu edilebilecek bir şey. Çünkü dayak eksikliğinin getirdiği bir şımarıklık, bir temkinsizlik var ve çevreye çok fazla zarar veriyor. Çok ciddi rahatsızlık oluşturuyor. Bunu önlemek için, engellemek için bu videoyu çekmeyi düşünüyorum. Hem dayak eksikliği yaşayan birine nasıl müdahale edersiniz, hem de kendiniz dayak eksikliği yaşadığınızı nereden anlarsınız videosu olacak bu video.
Bayağı faydalı görünüyor.
Çok faydalı bir video.
Hırslı bir insan olmanın zorlukları. Hırslı bir insan mısın öncelikle? Bu sorularla seni çok da tanımadım şu an.
Evet. <laughs> Evet, hırslı bir insanım. Kim?
Peki hırslı insanlar genelde böyle başarılı falan olmazlar mı? Hırslı bir başarısız hikayesi.
İşte ben... Evet, bu aslında video bu. Hırslı bir insan olmanın zararları, bende yaptığı tahribat, öz saygımı nasıl yitirdiğim, kendimi nasıl değerlendiremez hale geldiğimin videosu olacak. Yine öz saygısını yitirmiş hırslı insanlar için yol gösterici bir video olacak.
KPSS'ye nasıl çalışmamalıyız?
Bu da KPSS'de başarısız olmuş bir insanın gözünden KPSS'ye nasıl çalışmamamız gerektiğinin videosu olacak. Çünkü herkes nasıl çalışmalıyız, programımı nasıl oluşturmalıyım, şöyle nasıl yaparım, işte bugün şunu çalışayım. Hayır arkadaşlar, nasıl çalışmayacağınızın videosunu çekeceğim ki siz ona göre nasıl çalışacağınızı bilirsiniz.
En sevdiğim YouTuber'lar.
Bu klasik bir konsept ya. Herkese söyleyeceğim işte.
Şey gibi tutulursam falan neler yapabilirim tarzına bir fikre benziyor.
Takipçisi çok olan YouTuber'lara yalakalık yapma videosu olacak bu. <laughs>
Akrep burcu olmanın zorlukları. Akrep burcu olduğuma nasıl ikna oldum? Nasıl ikna oldum diyelim.
Bu da bir video konusu. Akrep Burcu ve sürpriz bir konu. Bekleyelim, görelim.
Akrep burçları bekliyor ama diğerlerinin başı kel mi diyelim.
<laughs> Diğer burçlarla ilgili çok bir şeyim yok. İşte çevremde olan.
Astrologda olmayı verelim.
He, onu da olmayı vereyim ya. Onu da başkası yapsın.
Neyse ki başka bilimlere, ilimlere de yer bırakmış.
Evet. Sanatla konuşabiliriz.
Evimi yeniden düzenliyorum. İç mimar da olmuş arkadaşımız.
<laughs> Bu videoyu çekmek için geç kalmış olabilirim. Çünkü eşyalarımın çoğunu aldım ve işte düzenledim. Birkaç eksik kaldı.
Ama evin yarısı hala duruyor bu arada.
Evet, evin yarısı dursa da kitaplarımı düzenledim işte.
Yemek yapıyorum. Hangimiz yapmıyoruz ki?
<laughs> Ya bunları şu yüzden yazdım. Konu kalmazsa bunları çekerim.
Sizi bu şekilde kandırırım tarzı bir anlatıma sahipsin şu an.
Kandırmayacağım. Kandırmayacağım.
Arkadaşımdan utanıyorum arkadaşlar yazdığı bu şeylerden. Kedimi sahiplenme hikaye.
Bu da konu kalmazsa çekeceğim videolardan birisi.
Şimdi hepsini konu kalmazsa çekeceğim video olarak değerlendiriyorsun. Peki asıl konu nerede o zaman?
Asıl konu işte nasıl başarısız olunur, ilişkim, işte sonra başımdan geçen kötü olaylar, annemin ameliyat süreci, işte böyle şeyler. Genel itibariyle nasıl başarısız olduğum. Bunlar da arada güzel işte atıştırmalık videolar.
Peki. Ebu Cehil.
<laughs>
<laughs> Ebu Cehil kimdir?
Ebu Cehil'e alternatif bir bakış sunuyoruz arkadaşlar. Belki Ebu Cehil konusunda fikirleriniz değişir.
İlerleyen süreçte.
Bu bizim için çok önemli bir konu.
Affedemediğim tarihi karakterler ve nedenleri. Arkadaş tarihçi de olmuş. Evet. Bu kadar tarih bilgin var mıydı reis diye bir soru geliyor.
Çıkış yapıyor. Şimdi şöyle, bu videoyu çekmeyi aslında çok isterim. Çok istediğim videolardan biri. Çünkü ben çok tepkisel bir kişiliğim ve bir şeyler okuduğum zaman böyle yapıyorum. Bunu da yapma be gerizekalı, bu kadar da salak olamazsın, bunu nasıl görmedim mal herif falan diyorsun. Tarihi kişilikler videosunda genelde erkekler olacak. Çünkü Biz o zaman yoktuk. Köleydik. Biz yoktuk, o yüzden erkeklere saydırdığımız bir video olacak. Özür dilerim tarihi erkek kişilikler.
Peki biri de çıkıp yorum yapıp demez mi? Şu şu hanımlar var tarihimizde. Cahil, pislik, gerizekalı derse.
Onlara niye kızgın olayım? Onlara niye sinirli olayım? Onlar genelde sanat yapmışlardır. Edebiyat yapmışlardır.
Kimler?
Kadınlar. Kadın tarihte gel.
Hayır, sana bu şekilde yorum yapan arkadaşlar olacaktırsa.
İşte ben de derim ki senin saydığın kadın karakterlere niye sinirli olayım kardeşim? Mis gibi adam şiir yazmış. Kadın şiir yazmış. Mis gibi edebiyat yapmış. Onları desteklerim.
Ha, affedemediğim derken
Aynen. Sinirlenmem yani onlara.
sevmediğim erkek tarihi karakterler diyeceğiz o zaman.
Yani belki kadın yoktur ama olabilir.
Nasıl biriyim? Nasıl biriyim? Evet.
İşsiz, parasız, hırslı.
Bundan nasıl bir video çıkaracaksın merak ediyorum. Kendini tanıtarak mı böyle direkt?
Galiba ben narsistim. Bu video fikirlerinden bunu anlıyorum.
<laughs> İlk kez gözden geçirdi bunu.
<laughs> Bir narsistin anıları olacak YouTube'un şeyi, kanalın adı.
Fındık nasıl toplanır? Köylülük deseniz var, işçilik deseniz tarih, psikoloji.
Şimdi şöyle, bu videoyu yerinde çekmeyi istiyorum. Memleketime giderim, ailemle tanışırsınız. YouTube'a ailemi gösterebilirim.
Peki senin aileni merak ediyor muyuz acaba? Ben bu arada seyircinin sesiyim şu an.
Ederler ya. Zamanla ederler. Niye etmesinler? Birisi çıkıyor, konuşuyor falan, kendini anlatıyor. İşte şey diyorlar, bu salak kızı kim yetiştirdi? İşte bu kadar başarısız bir kız nasıl yetişir? Aman biz dikkat edelim, böyle ebeveyn olmayalım. Ya da işte ne denir? Bu kadar mal insan nerede büyüdü?
Bence daha çok şey denilir gibi geliyor. Bu salakları da gördük burada. Tutarsa da bu salaklar da tuttu. Tutmazsa bu salaklar da tutmadı.
Olabilir. Olabilir. Yani evet, salak olabiliriz. Daha salak insanlar var. Onlar da tutunuyor. Yani gidiyor şurada burada kızlara şöyle böyle diyor.
Sokak röportajlarından bahsediyorsun acaba?
Sokak röportajı yapıyor. Onu bunu böyle
<laughs> Bele. Evet, bele.
böyle ahlaksızlıklar. <laughs> Yani daha kötü karakterler var. Daha salak tipler var YouTube'da. Yani onlar tutunuyorsa, bu videolar izleniyorsa benim salaklığım da arada karışabilir, kaynayabilir. Çok sorun olmaz yani.
Sorun değil. Peki.
Evet, salak da diyebilirsiniz ama dava açmayacağımı şey yapamam, söz veremem. Dava da açabilirim. Bugünlük bize bu kadar yeter. Daha sonra tekrar görüşürüz. Arkası yarın.